Bu fikirlerle, bu duruşlarla ekonominin canlanması mümkün değildir. Tarım üreticisi, hayvancılık üreticisi daha da çökecektir, daha da fakir hale gelecektir. Bu kısır döngünün çözülmesi de çok kolaydır. Bakın, siz haberinizde ilginç bir rakamlardan ifade ettiniz. Türkiye'den yurt dışına gönderilen ürünlerin içerisinde hangi mamullerin teker teker olduğu kalemlerinden bahsettiniz.
Evet.
Türkiye'deki et ürünlerinin nasıl yurt dışına daha önce gönderildiğinden bahsettiniz. Doğru, Türkiye'deki et ürünleri, tavuk ürünleri, horoz etinin Türkiye'den Rusya'ya en çok giden ürünlerden diye.
Evet.
Bakın artık Rusya bunları almıyor. Biz Türkiye'de öyle bir imkana sahibiz ki bir şey aklıma geldi. Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey birçok kez ekranlarda bunu örneğini vermişti kendisi. Ben sadece tavuk bacağıyla Türkiye'yi zengin ederim.
Evet.
Milyarlar nüfusa ulaşan Çin'in en çok tükettiği ürün tavuk etidir.
Evet.
Sen tavuk etini Türkiye'de üret, Çinliler kapış kapış bu eti tüketiyorlar.
Bir de yani bizim tüketmediğimiz bölümlerini de tüketiyorlar birçok hayvanın.
Çinli gibi
Özellikle tavukta mesela Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in verdiği bir örnekten sizin dediğiniz gibi tavukların ayak kısmını tüketiyorlar daha çok. Etinden çok.
tabii tavukların eklem bölgelerindeki kıkırdaklarını bile tüketiyorlar. Çünkü kıkırdaklarda malum glukozamin bulunmakta.
Evet.
Kıkırdak tüketen kişilerde eklem rahatsızlığı pek olmaz. Çinliler bunu bildikleri için tavukları tabiri caizse ekmek gibi tüketiyorlar. Senin tavuk gibi bir mamulün varken bırak Çin'e satmayı, hazır pazarı Rusya'ya satmayı bile beceremedin, oradan geri getirdin.
Evet.
Böyle beceriksizlere tavuğu verirseniz tavuklarımız elimizde kalır.
Maalesef.
İşsizliğimiz artar. Tarımımız daha da kötü gider. Hayvancılığımız çok daha kötü bir noktaya gidecektir. Ama bunların çözümü de var. Türk milleti zekidir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti ayıktır. Ve bunların tamamını aşabilecek kabiliyete, fikre ve basirete imkanları vardır.